İyi akşamlar efendim. Canlı Gazete haftaya Başbakan'ın basın toplantısıyla başlıyor. Önce ona kulak veriyoruz.
Ortaya atıldı. Tırların mühimmat taşıdığı iddiasıyla durdurulduğu noktasında görüşler var. Özellikle muhalefet kanadından CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu MİT'i silah kaçakçılığı yapmakla suçladı. Siz neler söyleyeceksiniz ve o tırlar neler taşıyordu? Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, bir defa bu ifadeyi kullanan kişi bu ülkenin bir muhalefeti olamaz. Dünyada Milli İstihbarat Teşkilatları ne gibi görevler yaparlar, bunlar bellidir. Ne yazık ki Türkiye'deki ana muhalefetin genel müdürü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın görev alanlarını bilmeyecek kadar ne yazık ki bulunduğu makamdan uzaktır. Tavsiye ediyorum, 26. maddeyi açsın, okusun. Bir defa savcı benim iznim olmadan kalkıp böyle bir müdahalenin içine giremez. Adalet Bakanlığı'nın haberi olmadan böyle bir müdahalenin içine giremez ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ne getirip ne götürdüğüne bakamaz. Bu paralel yapılanmanın işte diğer bir versiyonudur. Biliyorsunuz daha önce şurada kısa bir zaman önce atılan adımın bir başka devamıdır. Ne yazık ki burada jandarmamız da kullanılmıştır. Tabii burada gerek bu savcıyla ilgili, gerekse jandarmayla ilgili, tabii komuta kademesini kastediyorum. Oradaki Erat'ı kastetmiyorum. Hepsiyle hukuki süreç başlatılmıştır. Gereği de bunlarla ilgili yapılacaktır. Kendi Milli İstihbarat Teşkilatı'nı dünyaya bu şekilde lanse eden bir insanın vatanseverliğinden ben şüphe ediyorum. Başka bir şey söylemeye de gerek yok.
Bediye Baykal, 360 Televizyonu. Efendim, Yargıtay'ın şike davası Cuma günü sonuçlandı. Kısmi onama, kısmi bozma kararı var. Aziz Yıldırım'ın da cezası onandı. Bu kapsamda hem başkanlığı düşecek hem de yurt dışından döndüğü zaman cezaevine girmesi söz konusu. Bugün de avukatları aracılığıyla bir düzeltme kararı verilmesi istendi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruldu. Siz Yargıtay'ın şike kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, zamanlaması itibariyle bunları ben anlamlı buluyorum.
Niye bugüne kadar böyle bir karar açıklanmadı? Şimdi tam seçimin arefesinde niçin böyle bir karar açıklanır? Böyle bir kararı açıklayacaksın öyle veya böyle. Bunu 30 Mart sonrasında da yapabilirdin. Bütün bunlar zihin bulandırmaktan başka bir şey değil. Bunu da anlamlı buluyorum. İşte şu ana kadar yargıdaki o paralel yapı burada da çok ince hesaplar yapmak suretiyle böyle bir adım attıklarına inanıyorum. Temenni ederiz ki burada da daha henüz tabii hukuki süreç tamamıyla bitmemiştir. Hukuki sürecin devamında ne olur, ne gelir, ne gider onu bilemem. Sadece zamanlamasının anlamlı olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Bir de erkeklere verin.
Ahmet Topal, Sabah gazetesi. Efendim, <clears throat> çalışma ofisinizde bulunan böceklerle alakalı Başbakanlık Teftiş Kurulu bir çalışma yapıyordu. Size bir rapor sunacaktı. O rapor sunuldu mu ve somut bir şeyler paylaşabilir misiniz efendim bizimle?
Sanıyorum dönüşümde herhalde tamamlanacak. Dönüşümde bana sunacaklar.
Ahmet Sözcan, TGRT Haber. Efendim, Kuzey Irak'tan Türkiye'ye petrol akışına ilişkin tartışmalar devam ediyor. Özellikle merkezi yönetimin buna karşı çıktığı ve Irak Başbakan Yardımcısının da bir açıklaması oldu. Kürt bölgesiyle biz anlaştık, buna izin vermeden kesinlikle bir akış olmayacak şeklinde değerlendirme var. Bu konuda bir gelişme var mı size ulaşan? Bu konuda bilgi verebilir misiniz? Bir de Maliki'nin Türkiye'ye gelmesi söz konusuydu. Akabinde de sizin bir Irak'a ziyaretiniz olacaktı. Bu tür gelişmeler sizin ziyaretinizi ya da Maliki'nin gelmesini etkileyecek mi?
Şimdi tabii şu anda Irak Başbakanı'nın ziyareti söz konusuydu. Sıra onlarda. Fakat petrol akışı ile ilgili şu anda herhangi bir şey söz konusu değil. Zaten başladı ve bu konuyla ilgili olarak ben Kuzey Irak yerel yönetimiyle ilgili yetkililerle, yani Sayın Neçirvan Barzani ile yaptığım görüşmeyi konuşabilirim. Bunun dışında diğerlerini konuşmamın bir anlamı yok ve burada biz kendileriyle ne konuştuysak, ne görüştüysek onun devamı istikametinde sürecin devam ettiğini biliyorum. Şu ana kadar olumsuz bize kuzeyden gelen herhangi bir şey yok. Biliyorsunuz %17 anayasal hakları var ve bu %17 anayasal haklarını Türkiye üzerinden paylaşmak istiyorlar. Olayın aslı budur.
Bunun dışında olanlar sadece bana göre lafı güzaftır.
Efendim, yarın Meclis Genel Kurulu'nda Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını değiştiren düzenleme gelecek. Hem Cumhurbaşkanı'ndan hem de Meclis Başkanı'ndan anayasa değişikliği yapılabilir konusunda görüş birliği açıklamaları geldi. Genel Kurul'da söz konusu teklifte bir değişiklik olabilir mi? Ya da muhalefetten ve yargıdan gelen bu eleştiriler çerçevesinde teklifin geri çekilmesi söz konusu olabilir mi?
Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımız ortaya bir iyi niyet koydu. Biz ana muhalefetle ve diğerleriyle bu tür işlerin yapılamayacağını biliyorduk. Biliyoruz. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu ifade de ettim. Bakın dedim, şu anda yeni anayasa ile ilgili çalışmada 60 maddede 4 siyasi partinin mutabakatı var. Bu mutabık olunanları gelin çıkaralım diyoruz, buna yanaşmıyorlar. HSYK ile ilgili de belli bir noktaya gelinmiş, oturup konuşularak burada mutabık kalınsın, bunu da yapalım. Bizden yana ben Sayın Cumhurbaşkanımıza onu söyledim. Anayasa değişikliğinde bu konuyla ilgili en ufak bir terslik olmaz. Arkadaşlarım ben görevlendiriyorum. Yarın ana muhalefetten de diğerlerinden de randevu alacaklar, ziyaretlerine gidecekler. Ve benim arkadaşlarım, Adalet Bakanım, Grup Başkan Vekilim birlikte CHP'yi de ziyaret ettiler. MHP'yi de BDP'yi de. CHP'de bir çay içebildiler. MHP'de çay da içemediler. O kadar kısa sürdü. Ardından BDP'yi ziyaret ettiler. Ve maalesef üçünden de bu ziyaretlerde herhangi bir olumlu cevap alamadılar. Ve bu arada komisyon çalışmaları esnasında biliyorsunuz <coughs> itiraz ettikleri konularda da arkadaşlarımız gerekli değişiklikleri komisyonda yaptılar. Bunların ötesinde de herhangi bir değişiklik söz konusu olursa bunları da genel kurulda yapabileceğimizi de biz deklare ettik. Buna da açığız.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na evet biz bu tür değişikliği, anayasa değişikliğini yapmaya varız diyeceksin. Dışarı çıkacaksın, dışarıda biz anayasa değişikliğinde yokuz diyeceksin. Ve ondan sonra da kalkıp AK Parti ile ilgili olarak biz AK Parti ile anayasa değişikliğini yapamayız diyeceksin. Arkadaşlarımız görüşmeyi yapacak. Perşembe günü bize dönecekler. 2 gün sonra hayır diyecekler. CHP'nin değerli arkadaşlar bu ülkede yasama organında da yürütme organının çalışmalarında da hiçbir zaman ülkemize katkı sağlayacak, demokrasisine katkı sağlayacak bir adımı bugüne kadar olmamıştır. Bundan sonra da olmaz. Çok açık net bunu söylüyorum. İşte nasıl komisyonda kavga gürültü patırdı çıkardıysalar herhalde şimdi yine biz genel kurulda bunu ne kadar engellersek buradan zaman kazanırız diyecekler. Bu tür şeyleri yapacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar biz şu anda çıktığımız yolda anayasa değişikliğine yanaşmadıklarına göre biz HSK ile ilgili yasal düzenleme ile ilgili attığımız adımı devam ettireceğiz ve çarşamba gününden itibaren bu devam edecektir. İnşallah ara vermeksizin bunu arkadaşlarımız süratle parlamentodan çıkaracaklar. Ondan sonrası artık Cumhurbaşkanımızın takdiri. Cumhurbaşkanımızın takdirinden sonraki gelişmeleri de bizler izleyeceğiz. Evet, buyurun.
Efendim, kısa süre önce Cilvegözü sınır kapısının karşısında bulunan Babel Hava sınır kapısında bir patlama meydana geldi. İki ayrı araç 5 dakika arayla patladı. Çok sayıda kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Çok sayıda da yaralı var. Cenevre 2 sürecine kısa bir süre gerçekleşen bu tip saldırıları nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, oradaki olayların Cenevre ile falan ilgisi alakası yok. Zaten her gün orada bu tür olaylar devam ediyor, devam edecek. <coughs> Şu anda Cenevre 2 öncesi biliyorsunuz Suriye Ulusal Koalisyonu'nun attığı adımlar var. Onların ortaya koyduğu tavırlar var. Katılacaklarına dair. Ama bu arada tabii Cenevre 1'in İran tarafından kabul edilmesi edilmemesi durumu söz konusu. Birleşmiş Milletler'in İran'ı daveti söz konusu. Fakat Cenevre 1'in neticelerini kabul etmemesi halinde Amerika'nın olumsuz yaklaşımı, muhalefetin bu noktada olumsuz yaklaşımı söz konusu. Ama buradaki yani Babel Heva'daki olayların filan bununla ilgisinin olduğunu düşünmüyorum. Her an orası zaten maalesef sıkıntıda ve bu sıkıntılı süreç burada devam ediyor. Temenni ederiz ki Cenevre 2 Suriye için, Orta Doğu için hayırlara vesile olan bir süreç olur. Evet, son.
Son soru gene. Dolar ve euro son yıllardaki en yüksek seviyeye ulaştı. Buna ilişkin bir tedbiriniz olacak mı? Bu yükselişi neye bağlıyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar bu arada biliyorsunuz Başbakan Yardımcım değişik televizyon kanallarında süreçle ilgili düşünceleri anlatıyor. Tabii olay 17 Aralık'a bağlanırsa bu yanlış olur. Yani şu anda Amerika'da Fed'in yaptığı birçok çıkışlar, girişimler var. Ülkemizde bu olayı ben zaten şey bulmuyorum. Yani süreklilik arz edecek bir olay olarak görmüyorum. Ve şu anda Türkiye'den para çıkışı filan öyle sıkıntı verecek bir konumda değil. Rakamlar cüzi rakamlar. Bunları Türkiye rahatlıkla yani absorbe edecek konumdadır. Şu anda gerek Başbakan Yardımcımın dün akşam yapmış olduğu konferansla uluslararası noktada attığı bir adım var. Ve yine Maliye Bakanımın şu anda bir Londra, Amerika seyahatiyle oralardaki birçok çevrelerle yapacakları görüşmeler, çalışmalar var. İnanıyorum ki bu çalışmalarla olay çok daha farklı bir havaya girecektir. Bizim bu seyahatimiz, bundan sonra liderlerle <clears throat> yapılacak karşılıklı görüşmeler, bizim atacağımız başka adımlar var ve bu adımlarla birlikte de yine normale dönecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, sağ olun.